Koronavirüsünün zihinsel sebeplerini konuşacağım önce. Sonra da Instagram'da bana sorulan soruların cevaplarını vereceğim. Ortak olan soruları topladım dört beş tane. Onların cevaplarını vereceğim. Eğer başka sorularınız olursa aşağıya yorum kutucuğuna yazabilirsiniz. Onlar için de ayrıca yine soru cevap videosu çekebilirim. Şimdi koronavirüsünün bütün hastalıkların olduğu gibi bunun da, yani bu virüse yakalanmanın ve hastalanmanın da zihinsel sebepleri var. Bilinçaltında sebepleri var. Bunlar neler olabilir? Şöyle bir irdeleyecek olursak, biliyorsunuz akciğerde tahribat yapıyor, boğazda kuru öksürük yapıyor, yüksek ateş yapıyor. Akciğer yani kalp çakrası bölgesi. Demek ki kalp çakrasında bir dengesizlik var. Kalp çakrasında dengesizliği olan kişiler bu hastalığı daha ağır atlatıyor. Yani şöyle, virüs bulaşıcı bir virüs. Biliyorsunuz dünyanın yüzde sekseninin buna yakalanacağı söyleniyor. Ama kimisinin hiçbir e, belirti göstermeden sadece taşıyıcı olacağı, kimisinin e, hafif atlatacağı, kimisinin orta şiddetli, kimisinin de çok ağır, belki de sonuçta da öleceği söyleniyor biliyorsunuz. E, bunun sebebi ne olabilir? Yani niye herkes de aynı etkiyi yapmıyor? Demek ki kalp çakrasında dengesizliği olan kişilerin kalp çakrası, yani çakrasında dengesizlik deyince böyle bir dengesiz insan gibi düşünmeyin. Eğer bu konuları araştırmayan, bilmeyen birisiyseniz, ilk defa dinliyorsanız şöyle düşünün. Kalp kırıklığı olan kişiler diye düşünün. Çünkü biz yaşadığımız olaylardan etkileniyoruz ve o olayların sonucunda e, enerji alanlarımızda bir takım dengesizlikler oluşuyor. Özellikle sıfır üç yaş arası çok etkilidir. E, Ergenliğe kadar olan dönemde de olabilir. Yaşadığımız bir takım olayların sonucunda o, o olaylardan dolayı etkilenmemiz, o olaylardan dolayı o olaylar sırasında duygularımızı bastırmamız sonucunda blokajların oluşması, duygusal blokajların oluşması, yani çakra tıkanması değil de bunu yanlış anlatıyorlar böyle söyleyenler, duygusal blokaj oluşması, blokajı tıkanma diye çevirmişler Türkçe'ye maalesef ki. Duygusal blokaj nedir? Duyguların bastırılmış olması. Yani e, bir kalp kırıklığı yaşanmış, o sırada duygular bastırılmış, içe atılmış, e, söylemek istenilenler söylenmemiş. Dolayısıyla kalp çakrasındaki denge bozulmuş. Enerji akışının, enerji dengesinin bozulması yani. Böyle bir durumda bu tür bir virüs size gelebiliyor.
Sizin bu, bu, bu açıdan yatkınlığınız olabiliyor yani. Boğaz bölgesi ifade edemiyorsunuz anlamına geliyor. E, ifade edemiyorsunuz demek de konuşamıyorsunuz, söyleyemiyorsunuz, e, derdinizi anlatamıyorsunuz gibi bir şey değil aslında. Yani e, bazı insanlarda mesela boğazlarıyla ilgili sorun olmasına rağmen çok güzel konuştuklarını ya da işte çok konuştuklarını görebiliyoruz. E, e, güzel konuşmak ya da çok konuşmak gibi bir şey değil bu. Bilinçaltında söylemek istediği bir şey var ve söyleyemiyor demek. Yani bir olay yaşandı, o sırada bir şey söylemesi gerektiğini düşündü ve söyleyemedi diye kabaca algılayabilirsiniz. Yüksek ateş, öfke, e, grip olarak bakarsak, yani bir çeşit grip olarak bakarsak da kitle olumsuzluğunu e, kabul ediyor olmak. Yani herkeste var olan, işte bu dünya nereye gidiyor, her şey çok kötü, e, para yok, işte bilmem ne, e, eş yok, e, her şey olumsuz, dünya eskiden böyle miydi gibi bir takım yargıları kabul ediyor olmak. Sizin de düşünmeden bunları olduğu gibi kabul ediyor olmanız diye söyleyebiliriz. E, veya grup psikolojisini olduğu gibi kabul ediyor olmak. Yani bir grupta herkes hastaysa ben de hastalanırım zannetmek. Kabaca e, koronavirüsle ilgili koronavirüsün bilinçaltı sebeplerini böyle açıklayabilirim. E, koronavirüsle ilgili biliyorsunuz e, bağışıklık sisteminin iyi olması gerektiği söyleniyor. Yani burada da şöyle bir parantez açacağım. Bağışıklık sisteminin aslında dengede olması gerekiyor. Yani bağışıklık sistemi düşükse kötü veya çok çalışıyorsa da kötü. Dengede olması lazım. Yani hayatın her alanında olduğu gibi her şeyde denge söz konusu. Bağışıklık sisteminin dengeli, iyi çalışıyor olması demek kök çakranın iyi çalışıyor olması demek. Ne oldu? Kalp çakrası, kök çakrası, boğaz çakrası size bir fikir vermiş olmalı diye düşünüyorum. Şimdi bunun üzerine bana gelen soruları toparladım dediğim gibi şöyle başlıyor genel olarak yani. Reiki öğrencilerimden gelen soru: Reiki uygularken yapmamız gereken özel bir şey var mı? Koronavirüs için özel bir şey yapmamıza gerek yok. Bütün hastalıkların oluşma sebebi işte bir travma ve travma sonucu oluşan duygusal blokaj. Dolayısıyla biz her gün günlük olarak tam vücut reikisi yaptığımızda dengeleniyor olduğumuz için enerji bedenimiz bedensel olarak ve ruhsal olarak, duygusal olarak dengeleniyor olduğumuz için tam vücut reikisi yapmamız yeterli.
Ama kök çakraya, işte kalp çakrasına ve boğaz çakraya ekstra reiki uygulaması yapabilirsiniz. Veya o bölgelerde biraz daha uzun durabilirsiniz. Eğer orada uzun durmak, e, ihtiyacı varsa. Bunu nasıl anlıyoruz? İşte ellerimizdeki hislere göre anlıyoruz. Orada daha uzun süre durmamızı bize, e, elimiz hissettiriyorsa orada daha uzun kalıyoruz. Bu, e, gen-, yani genel olarak reiki için sorulan soruya bunu söyleyebilirim. E F T ile ilgili sorular vardı. Genel olarak şöyle, e, stresimi yatıştırıyorum o sırada, o gün ya da ertesi gün yeniden aynı stresle uyanıyorum. Ya da işte birkaç saat sürüyor, ondan sonra tekrar stresleniyorum ya da bir haber, e, dinliyorum, onunla tetikleniyor. E F T uygulamalarını ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi. Reiki'de olduğu gibi. Onda da aynı şekilde ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi. Yani fazla yapmanın herhangi bir sakıncası yok, yan etkisi olan bir şey değil. E, hatta tam tersine gayet iyi hissettiren, yani sürekli yaptığınızda arka arkaya eklendiği için zaten gün geçtikçe daha iyi olacağınız uygulamalar. Dolayısıyla, e, streslendiğiniz anda yeniden yeniden E F T yapacaksınız. E F T bilmeyenler benim E F T videolarımı izlesinler. E, Instagram'daki canlı yayınlarıma katılsınlar. E, ayrıca tabii eğitim almak istiyorlarsa benimle yazışabilirler. Eğitim de alabilirsiniz tabii ki. E, temel E F T eğitimi alarak bu tür uygulamaları kendi kendinize de yapabiliyor oluyorsunuz. Eğer hiçbir şekilde kendimi toparlayamıyorum, bu uygulamaları da yaptığım halde bende bir değişiklik olmuyor diyorsanız o zaman tabii ki bireysel seans almanızı öneriyorum. Ee, bireysel seanslarda kişinin bilinçaltındaki o, e, stresi yaratan sebebi bulup onu iyileştiriyoruz, dönüştürüyoruz. Böylece, e, geri dönüşümsüz olarak iyileşme oluyor. Yani, e, stresi sıfırladığım demek aslında o stresi bir daha yaşamayacağım anlamına geliyor. Tekrar tekrar yaşıyorsanız mutlaka bilinçaltındaki, e, olumsuzluğu bulup dönüştürmek lazım. Günlük tetiklenmeler ya da arada sırada olan tetiklenmeler, e, Instagram'da yaptığımız ca-, canlı yayınlarla, işte burada paylaştığım, YouTube'da paylaştığım E F T nasıl yapılır videolarını izleyerek filan halledilebilir. Kendi kendinize bunları yapabilirsiniz. Reiki yaparken huzursuz bacak sendromu oluyor, normal mi diye bir soru var. Reiki yaparken başımda zonklama oluyor, normal mi diye bir soru var. E, Reiki yaparken gözümden yaş geliyor, normal mi diye bir soru var gibi. Yani böyle bir sürü Reiki uygulaması sırasındaki, e, mide bulantısı soran vardı. Bunlar normal mi diye soruyorsunuz. Bunlar son derece normal. Bu bir iyileşme olduğunu gösteren bir şey.
Reiki bizim farkına vardığımız ya da varmadığımız pek çok katmanlarda iyileşme yapan bir enerji çalışmasıdır. Çoğunlukla da farkına varmadığımız şekilde iyileşme yapar. Yani E F T'de farkına varırız neden o sorun varmış da o, e, sıkıntıyı yaşıyormuşuz. O, e, çok farkında olarak onu iyileştiririz ama Reiki'de, e, Reiki kendisi çalıştığı için farkında olmadığımız bir takım şeyler iyileşiyor. Dolayısıyla o sırada işte ağlama gelebilir, e, bacaklarda kasılma olabilir, işte başta zonklama olabilir, mide bulantısı, her şey olabilir yani. Bunlar normaldir. Bu, e, belirtiler iyileşene kadar Reiki uygulamasına devam ediyoruz. Yani başımızda zonklama varsa geçene kadar o bölgede kalıyoruz. Bacaklarda, e, huzursuz bacak sendromu gibi bir şey yaşanıyorsa o iyileşene kadar. Şöyle bir şey olabiliyor yalnız. O günkü uygulamayı bitiriyorsunuz. Bitirene kadar bir rahatlama oluyor. Sonra ertesi gün uygulama yaparken tekrar olabiliyor. Bazen bir seneye kadar, yani Reiki uyumlaması aldıktan sonra bir seneye kadar bu süreç devam edebiliyor. Ee, bu tür şeylerin o-, oluşması, işte gözyaşı gelmesi vesaire. Bunlar olabiliyor çünkü, e, iyileşme devam ediyor demek bu. Ama mesela ben iki bin iki yılından beri, e, günlük olarak kendime Reiki uyguluyorum ve bazen, e, bu şeyleri yaşayabiliyorum. Yani o sırada olan bir şeyi, e, bir sıkıntımı, bir, e, belki eski travmamı, e, iyileştirdiği için o, e, işte gözyaşı akması olabiliyor, e, dediğim gibi diğer semptomlar olabiliyor. Veya maruz kaldığınız bir takım kimyasalları vücuttan atmaya çalışıyordur beden. O yüzden de olabilir. Ağlama, hapşurma, işte, e, her türlü şey her neyse. E, bütün bunlar mümkündür. Dolayısıyla normaldir yani. E, korku ve endişeden kurtulamıyorum. Bu, bu da aynı şey. Korku ve endişeden kurtulamıyorum. Yani ne yaparsam yapayım kurtu-, korku ve endişeden kurtulamıyorum diyorsanız, ee, dediğim gibi ya sürekli E F T yapacaksınız, fazla yapmanın hiçbir sakıncası yok, ya da bireysel bilinçaltı çalışması için seans almanız gerekebilir. Bu, e, süreçte çok fazla tetiklendiği için, e, başka korkular da tetiklendiği için bir an evvel hızlı hareket etmekte fayda var. Evet, bu koronavirüs geçecek ya da kontrol altına alınacak ama arkasından bu streslerin çok fazla birikmiş olmasından dolayı başka, e, fiziksel ya da psikolojik sorunlar çok fazla ortaya çıkacak görünen o ki. Dolayısıyla birikmeden şimdiden bunları halletmekte fayda var diye düşünüyorum.
Instagram'da e, oopsie ekmeğini yaptığımı paylaşmıştım. Oopsie ekmeğiyle hamburger yapmıştım. İşte köftesini de o ekmeğin içine konulan krem peyniri de kendim yapmıştım. Bunu paylaşmıştım. Ee, şöyle bir soru geldi. Bu ekmek normal ekmek yediğimde midemi rahatsız ediyor. Bu ekmek midemi rahatsız eder mi? Ve tadı nasıl diye bir soru geldi. Şimdi bunun ne alakası var bu videoyla diye düşünecek olabilirsiniz ama <clears throat> beslenme de çok önemli olduğu için o yüzden bu soruyu da aldım ben. Tabii başka özel sorular vardı, onları almadım. E, bu soruyu da aldım çünkü unsuz, şekersiz, yağdan zengin, e, tohumlar vesaireyle beslenmemiz gereken, işte sebzeyle beslenmemiz gereken bir dönemdeyiz. Daha fazla beslenmemiz gereken dönemdeyiz. Çünkü bağışıklık sistemimizi yine iyi tutmamız için gerekiyor bu. O ekmeğin içinde sadece yumurta var, krem peynir var. E, krem peyniri şöyle yapabilirsiniz. Lor peyniri yapıyorsunuz. Lor peynir henüz sıcakken soğumadan içine tereyağı, aslında sade yağ, sade yağ daha iyi koyuyorsunuz. Rondoda ya da işte blenderda karıştırıyorsunuz. Krem peynir kıvamına getiriyorsunuz. Yumurtayı internette bunun tarifini bulabilirsiniz. Yumurtayı işte çırpıp bilmem ne o işlemleri yaparken kullanacağınız krem peyniri bu şekilde elde etmiş oluyorsunuz. Ama ben onunla uğraşamam diyorsanız krem peynir alıp koyabilirsiniz. Yani hiç e, yoktan iyidir diye düşünüyorum. Sonuçta paketli gıda tüketmemek, son kullanma tarihi olan gıdaları tüketmemek gerekiyor ama tabii bu süreçte e, eve makarnaları yığdığınız için <laughs> bunun hani ondan çok daha iyi bir şey olduğunu söyleyebilirim. Köftesini de kendiniz yaptığınızda çocuklarınıza mesela bunu bir hamburger gibi ikram edebilirsiniz. En azından ısırarak bir şey yap, e, yeme keyfini yaşamış oluyorsunuz. Tadı güzel. Hani bazı böyle unsuz, şekersiz, işte tatsız, tuzsuz şeyler olabiliyor, tarifler olabiliyor. Bunu deneyin. Güzel bir tadı var. Ekmek değil tabii ki. Ekmek gibi bir tadı yok ama o keyfi alabilirsiniz. Yani bir bütün olarak koronavirüsü e, bir virüstür. Düşük bir frekanstır. Dolayısıyla biz kendimizi yüksek tutarsak, enerjimizi iyi tutarsak, çakralarımızı dengede tutarsak, e, bağışıklık sistemimizi dengede tutarsak, moralimizi iyi tutarsak, yani her zaman olduğu gibi moral çok önemli. Bütün hastalıklarda olduğu gibi burada da moral çok önemli. Ee, işte evdeyiz, nasıl moralimizi iyi tutacağız? Bulacağız bir yolunu, tutacağız. Herkes için sıkıntılı bir süreç. Sıkılmayın diyemeyeceğim. Elbet sıkılıyor herkes bir şekilde. Ama e, umutsuz olmayın. Önemli olan o. Umutlu olun. E, Umutlu olmak için elinizden gelen ne varsa yapın. Yani şu süreçte herkesin evde ve evden ulaşabildiği şekilde bir takım şeylerle kendisini iyi hissetmesi gerekiyor. Başka çaremiz, yani şu aşamada başka çare görünmüyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir katkım olmuştur. Ee, sorularınız olursa dediğim gibi kutucuğa, aşağıdaki yorum kutucuğuna yazın. O sorular üzerinden video çekebilirim. Instagram'daki canlı yayınlarıma katılın. Ee, kendinize iyi bakın. Kendinizi sevin. Ee, korkuyla hareket etmeyin. Korkuyla hareket ettiğiniz zaman biliyorsunuz ki korktuğumuz başımıza geliyor. Herkese iyi günler.